Kulak yalama yeni yapacağız.
I am both shield and
Kamerayı aşağı mı çekeyim? Kamerayı kıracağım şimdi. Düşüreceğim ama. Oldu mu? Aşağı aşağı daha aşağı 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 aşağı.
Oo, yavaş yavaş yavaş.
Vandal önereyim.
I think Cypher will play B, you know?
NGX. Ağaç.
First round.
Turret out.
You have a smoke, man.
Ne oluyor lan?
What?
Gap smoke. Care. Vent smoke.
Pushed. Oh.
Smoke'un solu açıkmış.
KB heaven.
Eğer Raze'in şeyini ölmeseydi KO Reyna'yı da vurmuştu.
One heaven.
Launching smoke.
Oh fuck, have no bullets.
Smokes.
Başkanım selam. Sen şey basıyor musun peki puan?
Right, right, right.
Bizim onu kırma şansımız yok. Kavat şuraya atıyor.
Heaven. Three here.
Ne yapacağız şimdi burada? Ne oynuyoruz biz? Yani oynadığımız oyun bir garip yani şu an.
Can you heal me? Ah, fuck.
Kaçmış lan. Bak Raze'e 84 vurmuşum smoke'tan. Raze low HP.
Calling my bot.
Was when ramp.
Make noise and go B.
We're going B.
Ne bileyim konuşuyor Levuk. O ne lan?
Push, push. Can you heal me?
Aklı yok.
Two more, two more.
Var ya lafı.
Smoke.
Bizimki niye smoke atmıyor? Adam buraya koştu flash atıp.
Ramp for you. Nice.
Cypher's here, Cypher's here.
Yeah.
Kırın oğlum trapleri. O solumuzdaydı ha adama. Reyna'nın arkasından mıydı?
Yani olan bize oldu. Ele alalım da olan bize olsun.
I'm re-smoking heaven when it goes. City.
Short city.
Cypher removed.
Nice.
Bu Reis ne yapıyor amına?
I'm re-smoke heaven.
Ne yapıyor oğlum o ki?
One flank.
Placing swarm grenade.
One he jumped, Astra jumped.
Atlayıp adam vuran kaldı derken.
Nice, well play, guys. He shot. No way, my bad guys, sorry. Oh, I thought that.
Ayağına vurmuşum lan adamın.
One even.
Ben ölmesem eli alırdık ha.
I have ult.
Down. Caught one.
Yedi ha o Reis ultiyi salak.
Got three.
Bro, why you push?
The site was clear, bro.
Tüm akrabalara büyük vermiş.
Placing swarm grenade out. Placing sentry. Turrets destroyed.
Dümdüz çıktılar. İkisi de çıktı herhalde.
Oh.
İkili oynadı adamlar.
Oh, don't think that.
Welcome to my world.
Just play default.
Smoke down.
Ah, sorry, wait, they can come. Heal him, heal him before you die, Sage.
Healing you.
Cutting their vision.
Turret out. You are divided.
He's gonna flash up.
Wait, wait, just wait, just wait, just wait.
He's gonna flash out of this. I'm playing anti.
Yeah, we're chill, we're chill, we're chill.
Care flank, care flank. No one's watching flank.
Yeah.
Ananın amı nereden attın flash'ı be? Bak Raze de pikledi.
You say anti-flash, you don't.
Anti flash durdum ben ama adamın attığı flash'a bak. Anasını Aleykümselam Return of dayı.
Yo, I was CT, man.
One down.
Both side, both side.
50 Ash.
Here comes the party.
Helal lan Reis.
Message sent.
Don't ult it, go for them.
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.
Bad smoke heaven.
No charges left.
Bir tek bad smoke even diyor. Başka bir şey demiyor ama.
One flank, one flank.
Buradan gelmiyor demek ki. 2 saat oldu. Ya da bekliyor burada. Ananı sikeyim. Hani harbi orada bekledin yani, helal olsun. Sağa baktım ya solda çıkar. Sola baksam sağımda çıkardı.
Wait for
Barrier created.
Oh, you didn't have to wall now. Nice one.
Ananı sikeyim, durun.
Satchel out. Still in sight.
Smoking heaven.
Launching smoke. Molly.
Yarrağı yedik ya. Erken mi stunladı Astra biraz?
80, Grace.
120 Astra.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Variable removed.
Not on. Half.
Nice.
Come Sage, come Sage, you have spike. Sage, you have spike.
Come, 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 come.
Ya UF Spike'ına sokacağım şimdi ha.
One is there, heaven.
Ananı sikeyim. Abu Abderrahim ne vuruyor amına koyayım. Anasını sikeyim. Arabic Young Talent ya.
Planting.
One more elbow, elbow.
Nice.
Amına kodumunun Viper'ı seni.
Wall raised.
Ooh, they forced.
Force'lamış.
They forced, they forced, they forced.
Bitti herhalde.
Cypher is a spectre.
I think him, I think him.
Turret out. Cypher removed.
Elbow.
Ananı sikeyim.
Nice shot, bro. There's a bulldog elbow.
Barrier created. Enemy removed.
One more mid. One more.
One A.
Abdurrahman! Astra mid 100. Abdurrahman!
Cypher B main is
Take my Phantom, yes.
Could be up heaven already.
Alexa Mezbeko. Ya bir de oynamadık. Bana pek bir iş düşmedi biliyor musunuz? Sadece bana ilk gun round'da iş düştü. Şu ilk iki eli verdik, sonra 3 el aldık ya. Orada bana iş düştü. O ellerde vurdum gun round'larda. Ondan gerisini takım getirdi. Şimdi eli verdik. Mükemmel amına koyayım. Abu Abderrahim.
Always A, man.
50 raise.
That's this round I play.
Lan rampaya uçmadım oğlum orayı.
Grenade!
Bro! Killjoy!
Ananı satayım ya. Viper Ramp 55. Ananı sikeyim. Şunu vursam ele almışız.
You are divided! Placing alarm bot. Killed my bot.
Viper one heaven.
Onu vurdum ele alır derken Abu Abderrahim'i vursaydım o el ele almışız.
Shit, good. You bait me.
Yani 105 vurdum. 20 canlı adam, şerifi olan adam el aldı ama.
Okay.
Yedik mi?
How many rounds did I clutch? How many rounds did you clutch? Yeah. Back again.
Ya guys, shut the fuck up maybe. Ananızı sikeyim ya. Ne kadar konuştunuz ya. Adamlar sayda giriyor hala give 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 give, amına kodumunun oğullarına bak ya. Onu yapma, bunu yapma, şöyle yapma, anasını siktimin oğulları. Kendiniz bir sikim yapıyorsunuz sanki. İki kişi arkası bekliyormuş. Abu Abderrahim ve Cypher.
Bot coming back. Recalling my bot.
A'yı fakeleyeceklermiş. Fake'lerini bozdum. Duruyorlar baksana. Dere bak. Konuşuyorlar ha şu an. Tartışıyorlar hala. O ona sallıyor, o ona sallıyor. O yüzden duruyordu öyle Reyna. Takım çok boş yapmıyor. Takım komple boş amına. Nasıl bu kadar el aldık ben hala anlamıyorum amına.
Impeccable kill.
Sadece susacaklardı. Ben ne zaman iyi takım desem 6-0 yeniyoruz diyelim.
The enemy's line of sight. Once they're blind.
Maç 13-6 bitiyor amına. Ne zaman iyi takım desem anasını sikim ne kadar takım varsa.
Wall raised.
Adamlar girdi de mi bu ulti bastı? Adamlar mid'e döndü amına. Birini suda duydum. Adam Under Heaven'a geldi rokette.
Welcome to my world.
Aptalı restlesem mi? Restlemiyorum ya. Gidip öleyim amına. Viper da en sağda duruyormuş.
Placing sentry.
Nasıl vuramam ya?
Found the swarm grenade out. Alarm bot down.
Biliyorum birinin midde olduğunu ama bir tane daha geldi rampa. Tek side.
Guy.
Bir rampa.
Smoke's down. Molly.
Grenade!
Tek side. Oynayın oğlum.
Still in sight.
Ha, adam öne kurmuş rahat.
Hot shot. Launching smoke.
Adam yanarak öldü.
Satchel out.
B'yi kim tutuyor? Heaven'ı kim tutuyor? Hiçbir şey belli değil ama.
You are divided!
Çok kaşındın sen ya.
Killed my target.
Bir tane daha çıkarırsak derken Abu Abderrahim dönmek aklına geldi. Tam koymuştum biliyor musun kafasına.
Helal lan Reyna. Güzel E çekti ha. O Reyna ona atmaz silah ama bana atar bak. İzleyin. Brimstone'u Killjoy'a attı.
Thank you.
Reyna da bana attı bak. Bilerek AFK taklidi yaptı.
We go!
Killjoy'a atmamak için. Sen göt oldun Panzaglass.
Barrier created.
Bu sefer yemez kardeş. Bu sefer yemez. Papaz aynı pilavı bir daha yemez. Gitme abi. Gitme, pusu var he. Bu aralar hiç iyi oynayamıyorum ya. Hiç adam vuramıyorum.